Evet arkadaşlar, 22 Aralık Salı günü bugün. Günlerden Salı. Motorumuzu bir çalıştıralım diyoruz arkadaşlar. Şöyle birazcık sıkalım hatta. Evet arkadaşlar. Bismillah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek ip. Motor böyle. İstop ediyorum. Hani diyorlar ya ısınmış falan filan. Parsun'da bu yok mesela. Çek 50 kere çalışmaz. Bunu da bir tane daha çekiyorum. Bir daha tek. Hatta ve hatta şöyle bir tane daha çekiyorum. Bu da mı olmadı? Şöyle bir tane daha çekiyorum. Parsun'da böyle bir şey yok arkadaşlar. Motorumuz fişek, deli fişek. Tam bir aygır. Olmadı mı arkadaşlar? Şöyle bir daha çekeyim. Tek. Şöyle. Hatta boşluğunu almadan da çekebiliriz arkadaşlar. Bak. Tek. 6 beygir 4 zamanlı Mercury. Çok az yakar. Botta kullanılır. Kısa şaft. İstersen kısa şaft teknen varsa onda da kullanabilirsin. Sırtı için ideal. Öyle ehliyet falan gerektirmez. Piyasada boş beleş adamlar var. Onlara itibar etmeyin. Gelin görün bakın. Ona göre anlaşırız. Sağlıkla kalın.